Başladım. Hı. Değerli arkadaşlar, burada aracımıza ekspertiz nasıl yapılır onu göstereceğiz. İlkin aracın değişenini kontrol etmek için nereden başlayacağımızı göstereceğim size. Bu aracımız ilk evvela montaj hali bittikten sonra fabrikada belli havuzlar vardır. Bu havuzlara girerek zehirli astar bakır galvaniz havuzlarına batırılarak karisörde bir alt zemin oluşturulur. Bu zeminin altıyla aracının üzerindeki montaj parçalarının hepsinin aynı olması lazım. Bazı araçlarda yeşile dönük sarı, bazılarında gri, bu şekilde alt zeminler oluşur. Bunun ilk oluşum yeri podyelerden görebilirsiniz. Podyelerden takip ettikten sonra aracın kapı, çamurluk, kaput, arka bagaj kapağı gibi yerlerde tespit edersiniz. Değişenleri bu şekilde görebilirsiniz. Bir ikincisi de aracımızda diyelim ki kaputumuz değişti. Aracımızın MGS'lerine baktığımız zaman değişen kaputun MG'si soyulur. Değişmeyen kaputun, orijinal kaputun soyulmaz. Ve alt zemini alt zeminle aynı renktedir. Eğer ki farklı bir renk, siyah gördüğünüzde bu kesinlikle değişmiş bir kaputtur. Veya değişmiş bir çamurluk veya değişmiş bir kapıdır.